Bugün ablamlarla birlikte genel kültür yarışması yapacağız. Onlar yarışacak. Ben soru soracağım. Kamerayı ver abla. Şimdi arkadaşlar evet başlıyoruz. Sinekli Bakkal romanının yazarı aşağıdakilerden...
Halde öyle bir şey mi yapacağız?
Bekle yavaş yavaş.
Ben ne biliyorum cevabını.
Şuna basın o zaman, dur ilk başta. Ama ben şıkları söyleyince tamam mı?
Hayır. Ya dur ortada dursun ya.
Sinekli...
<laughs>
Tamam ortada dur. Sinekli Bakkal romanının yazarı aşağıdaki hangisidir? A. Reşat Nuri 4 galiba.
Kaç şık var?
A. Reşat Nuri Güntekin, B. Halide Edip Adıver, C. Ziya Gökalp, D. Ömer Seyfettin.
Halide Edip adı var.
Cevap evet doğru. Ceren 1 puan önde.
Sanki bilmiyorum.
Tamam. İkinci soru. Aşağıda verilen ilk çağ uygarlıklarından hangisi yazıyı icat etmiştir? A. Hititler, B. Elamlar, C. Sümerler, D. Urartular.
Sümerler. Öyle lan bu değil ki.
Evet. Abla ilk baştan şey yapıyor.
Ya Arif şıkları söylemeden yapsak, eğer bilemiyorsak şıkları alalım bence.
Tamam. Tsunami felaketinde en fazla zarar gören Güney Asya ülkesi aşağıdakilerden hangisidir?
Japonya.
Yok. A.
Güney Kore mi ya?
Endonezya, B. Sri Lanka, C. Tayland, D. Hindistan.
Tamam ben söyleyeceğim.
Ay o bilemedi.
Endonezya.
Ya zaten Endonezya demeyecek.
Endonezya doğru. Bu arada arkadaşlar bak soruyu bitirdikten sonra basın, tamam mı?
Tamam Endonezya mı?
Evet doğru.
Ben zaten Endonezya demeyecektim.
2-1. Şimdi soruyu bitirdikten sonra şıkları da bitirdikten sonra.
Elimizi şöyle koyalım.
Ay geriye koyun.
Ya Ceren ablam böyle tutuyor elini.
2003 yılında Eurovision şarkısı yarışmasında ülkemizi temsil eden ve yarışmada birinci gelen sanatçımız kimdir? Kim bastı?
Sertab Erener.
Ya daha bir dakika şıkları okuduktan sonra değil miydi?
Hayır. Doğru.
Tamam soru bitince mi yani?
Zorlanırsanız şıklar.
Soru bitince mi?
Aynen.
Zorlanırsak aynen.
Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il hangisidir?
Selanik değil mi? Selanik'te.
Selanik değil değil mi? Selanik diyeceğim.
Tamam.
Oğlum Türkiye... Heh.
Şimdi
Bu arada ben biliyorum, ben biliyorum.
Söyle.
Hatay.
tamam, şıkları söylüyorum. A. Bursa, B. Ankara, C. İstanbul, D. Gaziantep.
<laughs> Tamam o zaman Gaziantep.
Ankara.
Yanlış, tamam. Zaten sende hak. Gaziantep doğru, 2-2.
Nasıl Gaziantep? Gaziantep memleket.
Bu arada bak arkadaşlar 5 olan kazansın, tamam mı?
Hatay en azından yaklaştım.
Ben böyle bir şey duymadım bu arada Selanik.
Aşağıdakilerden hangisi Dünya Sağlık Örgütü'nün kısaltılmış ismidir?
Bir dakika dur.
Selen?
Who W H O W H O <laughs> W H O W
Aa, tamam ben de bunu düşünsem yapardım. World Health Organization.
Ne?
H O.
O değil mi?
Aynen.
Tamam ya hiç düşünmedim beynim içi. Arif'le neyse.
3-2. 3-2 bu arada. Tamam. 7. Durun. Roman rakamında hangi sayı yoktur? Çok basit.
Çıkın.
<laughs> Yok abi.
Neydi? Sıfır mıydı?
Evet doğru.
Ben de biliyordum bunu ya.
4-2. İlk baştan ablacığım.
Ne?
O zaman bir gün kaç saniyedir? Ceren Hanım.
Hesaplayamayacak ki. <laughs> Bir dakika dur hesaplayacağım.
En çok yaklaşanı alıyoruz.
Dur hayır söyleyeceğim bekle. Al 12.
Hadi ya, zaman geçiyor.
144'lü bir şey.
Efendim?
Abi 144'lü bir şeyler bir dakika.
Tamam, bir gün kaç saniyedir? Bir gün kaç saniyedir? Ne?
Google'ı.
<laughs> Abi bilemedi.
Hayır abi dur hayır abi dur. 70 bir dakika dur hayır.
Matematik ölçüyoruz burada. Arkadaşlar siz de yoruma yazın bu arada.
43
Ben hesaplayamıyorum lan. Nasıl hesaplıyorsun?
2 43 200 43 200.
Şıkları söylüyorum. <clears throat> Ne? O ne demek lan?
<laughs> Tam şıkları söyle.
Bir dakika dur.
Hayır, en çok yaklaşanı alıyoruz. 400 bin falan deyin yani.
Tamam bir dakika ben söyleyeceğim.
Bir dakika dur. 24'ten hesaplamadım, 12'den hesapladım ama.
Arkadaşlar cevap şu. Şu cevap. Hadi ya, zaman geçiyor.
700 bin.
Tamam sen.
70 bin 70.
Tamam sen.
700.
Doğru söyle. Son bir şey hadi.
Bir dakika.
Tamam. Burada Selen'e puan vereceğim, bilemezsin.
76 bin.
Tamam sen ne diyorsun?
76.200.
Sen ne dedin?
76 bin.
Ve de 86.400 ile Ceren 4-3.
Allah belanı ya. Ama Ceren ikinci defa söyledi.
Hayır bu arada 2 saattir uğraşıyordum.
Ama en çok yaklaş. Tamam.
70 bin söyledim başta.
Arkadaşlar söylüyorum.
Kaleci hocamdan özür diliyorum.
Bakın elinizi arkaya koyun. Ellerinizi arkaya koyun.
288 bin çarpmak çok zor.
Ellerinizi arkaya koyun.
Ya, unutuyorum ki.
3 büyük dince kutsal sayılan şehir hangisidir?
Kudüs.
Ve de Selen bildi ve kazandı.
Ben buna Mekke ya da Medine diyebilirdim bu arada.
Bitti.
Bitti mi?
Kapatmadım ben.
Ya bu bu kadar da soru olmaz.
Bir daha ya bir daha.
Ben eğleniyordum.
Ben de eğlendim.
Tamam o zaman dur videoyu kapatayım ikinci bölüm olarak.